Merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslan burçları için kahve falı bakmak istiyorum. Güneş burcu aslan, yükselen burcu aslan olan ve aynı zamanda aslan burcunu dinlemek isteyen arkadaşlarım hoş geldiniz. Mart'ın dördüncü haftasının son haftasını yorumlayacağım kahve falı ile birlikte. Tabi burada dile getirdiğimiz, söylediğimiz pozitif olan, güzel olan her şey umarım muhatabını ve yerini bulur arkadaşlarım. Hepinize pozitif güzel bir hafta diliyorum ve falıma geçmek istiyorum. Şöyle fincanımızı bir hemen açalım. Şöyle biraz bakmak istiyorum öncelikle. Bakın sevgili arkadaşlarım, şurada çok belirgin bir A harfi. Ee, şöyle çok belirgin bakın. Bir A harfi görüyorsunuz. Bakın bu A harfi e, bir konuya bağlama, aydınlık bir konu. Sizin için son derece aydınlık. İstediğiniz neyse e, A harfiyle alakalı bir isteğiniz, bir dileğiniz varsa bunun gerçekleşmeye başladığını görüyorum arkadaşlar. E, hatta sizi e, gerçekten hani böyle ani gelişmeler de olabilir. Yani olumlu anlamda ani gelişmeler olabilir ve sizi sevindirdiğini görüyorum sevgili Aslan Burcu. Ee, bir hastanız varsa, bakın yakınlarınızdan sevdiğiniz bir insan, bir hastanız varsa biraz onun rahatsızlığıyla ilgili bu hafta belki hani biraz koşuşturmalarınız olabilir. Bu kişinin biraz rahatsızlığı bu hafta nüksedebilir, öyle söyleyeyim. Bununla alakalı biraz meşguliyetiniz olacak. Tabii ki şifa diliyorum hastanıza da. İnşallah bir an önce şifa bulur sevgili Aslan Burcu. Şimdi özellikle hane içerisinde, bakın aile içerisinde biraz böyle sıkıntıların olduğunu görüyorum. Fakat bu sıkıntılar e, aslına bakarsanız biraz maddi konularla alakalı. E, Bazı anlaşmazlıklar olabilir. Maddi e, konularla ilgili e, anlaşmazlıklar var. E, Aynı zamanda maddi sıkıntılar da olabilir yine aynı şekilde. Bununla ilgili aile içerisinde biraz problemler yaşandığını görüyorum. Fakat bu maddi konularda çözülmeler, açılımlar arkadaşlar ilerleyen günlerde olacak, yaşanacak.
Burada bu süreç yani biraz böyle sıkıntılı bir süreç gibi görünüyor ama tabii ki geçici, her şey yoluna girecek sevgili arkadaşlarım. Maddi konularda çözülmeler zamanla son derece iyi bir şekilde geliyor. Biraz böyle bolluk ve bereket hani sıkıntısı yaşanıyor olabilir evin içerisinde, yani bir bereketsizlik söz konusu olabilir ama bununla ilgili de dediğim gibi sıkıntılar aşılıyor zaman içerisinde. Şimdi aile içerisinde bir iş bekleyen, iş başvurusunda bulunan arkadaşlarım varsa veya kendiniz siz de bir iş başvurusunda bulunmuş olabilirsiniz. Bununla ilgili bakın, İlk haberiniz belki olumsuz dönebilir fakat e, ikinci başvuru yaptığınız yerde arkadaşlar e, sizin için olumlu bir dönüş olacak. E, biraz böyle bu tarz hani e, sıkıntıların geçmesi için e, biraz daha zaman veriyor. Fakat siz e, vazgeçmeyin çünkü e, ilk olarak olumsuz dönse de e, ikinci e, başvurunuz, e, ikinci bir işe başvurunuz olumlu olarak size dönüyor arkadaşlar. Şimdi çok büyük de bir haberiniz var. Eğer maddi anlamda yine büyük bir para beklentisi olan arkadaşlarım var ise paranız hazır gibi adeta o şekilde söyleyeceğim, yorumlayacağım. Yani hazır ve yola çıkmak üzere, sizin elinize geçmek üzere arkadaşlarım. Böyle bir tepede duruyor kocaman, son derece de aydınlık ve sizin hanenize girecek bu para inşallah ilerleyen zamanlarda. Şimdi böyle ağır ağır giden bir işiniz var. Biraz böyle yani bekleye bekleye biraz böyle yavaş yavaş ilerliyor bu işiniz. Bu kendi işinizi yapıyor olabilirsiniz. Bununla alakalı olabilir ya da başka bir durumdur. Şimdi bu iş ağır ilerliyor ama bu işte bir hızlanma, bahar ayları itibariyle bir hızlanma, bir hareketlilik olacak inşallah. Zaten böyle bununla ilgili de hemen böyle yanında bir çiçek açmış, sevindirici, sizin için güzel gelişmeler olarak görünüyor sevgili Aslan Burcu. İsminde ya da soy isminde V ya da Y harfi olan bir insanın size geldiğini, böyle güzel güzel şeyler söylediğini görüyorum. Son derece olumlu şeyler söylüyor. Yalnız şöyle bir durum da var, size bir düşman haberi de veriyor. Şimdi güzel konuşuyor fakat bir tane sadece böyle sizinle ilgili e, yani size kötülüğü dokunacak biriyle alakalı da sizi uyarıyor. Sadece burada böyle bir e, yani olumsuz da demek istemiyorum ama bir pürüz diyelim. E, sizi kötü bir insanla ilgili uyaracak. E, bu kişi e, şimdi orta ya da kısa boylu e, ve kumral, e, esmere daha yakın bir insan. E, bu insanla bu insanla bir konuşmanız gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi iki kişi var. İki kişi birbirinden ayrı. Bu iki kişinin birbirine kavuşması, bir araya gelmesi için biraz fazla emek harcanması gerekiyor. İki taraf da birbirine yakın, bir araya gelmek istiyor. Fakat böyle her iki taraf da adım atmaktan çekiniyor mu diyeyim, adım atmak, adım atmaya mecali mi yok diyeyim. Yani biraz kendi kargaşalarının, kendi hayatlarının içine biraz içinde e, sanki kaybolmuşlar. E, Birbirlerine karşı bir sevgileri, bir ilgileri olduğu halde yaklaşmıyorlar. Yüzleri dönük ama e, yollar uzak olarak görünüyor. Tabii ilerleyen dönemlerde bakın bir bağlantı görünüyor arada. E, fakat şu an için daha böyle hayatın e, içinde, hayatın kargaşasıyla uğraştığını bu iki insanı görüyorum. Biri sizsiniz tabii ki, diğeri de ilgi duyduğunuz insan olabilir veya aklınızdaki kişidir. E, böyle bir e, görüntü var arkadaşlar. Fincanın e, biraz böyle dibine doğru görüyorum bunu. Şimdi ayın yirmi beşi ile alakalı bir gelişme görünüyor arkadaşlar. Bu sizin için önemli bir gelişme fakat bu konu her neyse yirmi beşinde sonuçlanmayacak ama yirmi beşinde önemli bir olay olacak. E, aydınlık güzel, e, yani bu olayın sonuçlanması için e, bir adım, bir yol, bir çözüm de olabilir. Ayın yirmi beşi sizin için önemli. Şimdi e, biraz da tabağımıza bakmak istiyorum. Evet, hane içerisindeki anlaşmazlıklar arkadaşlar biraz böyle e, insanların birbirine karşı e, hani olumsuz yaklaştığını görüyorum. Biraz sinirler gerilmiş. E, fakat bakın hane içerisine gelecek güzel bir haber. Hane içine girecek toplu bir para. Güzel bir olay da bir rahatlamaya sebebiyet veriyor arkadaşlar. Ee, Şimdi bir kişi var, biraz kızıyorsunuz ona. Bu insan sizden uzakta da olabilir. Sizinle bağlantısı olan biri, akrabanız olur, sevdiğiniz olur, sevgiliniz olur. Ama dediğim gibi ailenizden birisi de olabilir. Bu kişi biraz uzak, uzak derken hane dışında yaşıyor. Ee, Ona karşı böyle biraz bir kızgınlığınız var, kırgınlığınız var. E, bu insan da böyle kendi halinde aslında yaşıyor. Yani şöyle biraz e, çevresine karşı çok duyarlı bir insan değil, öyle söyleyeyim. E, kendi halinde yaşıyor, yalnız olmayı tercih ediyor. Çok böyle insanlarla ilişki kurmuyor. Siz bir konuyla alakalı bu kişiye, bu yakınınıza biraz kızıyorsunuz. E, bu hafta bununla alakalı e, belki konuşmalar olabilir. E, bu yakınınızla e, konuşabilirsiniz. E, yani içinizi açabilirsiniz. E, bazı problemlerin çözüme ulaştırıldığını görüyorum arkadaşlar. Evet, hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Hoşça kalın.